O Kürşat sayemde videolara çıkmışsın. Amına koydum. Hayattaki en büyük başarım bu. Videonun kapağı oldu.
Evet abi üç saniye.
Kürşat'ı da ünlü yaptık amına koyayım.
Bu da ünlettiniz ya. Bir de Allah aşkına beni koyduğu yere bak abi ya.
Bu amca da...
Bak şimdi.
Nereye koy? Ne olsun istiyorsun oğlum?
İzle abi. Adam beni.
Manitadan otuz altı buçuk numara ayak fotosu. <laughs> Tipe bak. Senin ben amını sikeyim ya.
<laughs>
<laughs> Cuk oturmuş amına koyayım.
Nasıl da mutlu yavşak.
Dinin nedir dinin?
Din Müslümanlık değil mi?
Bize geliyor kırk beş.
İslam dinidir. Ümmet, ümmet.
Ümmet ee, Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tövbe estağfurullah. Abi ne diyorsun sen ya? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti.
Tamam. Ya
Size bugün güzel bir T T yaptık. Teşekkür etmek maksadıyla iyi bir haber veriyorum. Yarın alarmınızı kurun. E T S ile ben yarın gece E T S arabesk gecesi dostlar.
karıştırdım. Pardon.
Peygamberimizin babasının adı nedir? Babasının adı.
Ebu Bekir.
Abdullah, Ebu Bekir, dört büyük halife.
Abdullah Bekir. Aynen.
Annesinin adı nedir? Annesinin adı nedir?
Ebu Ze e, e, Zübeyde.
<laughs> Ebu Zehrani. Zübeyde mi? Ulan Atatürk'ün annesinin adını söyledim.
Amine.
Ha, Amine'ydi ya.
Babasının adı nedir?
Ulan daha demin söyledim ya. Abdullah, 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 Abdullah,
Babasının adı nedir abi?
Abdullah.
Ebesinin adı
<laughs> Ebesinin adı
Tövbe yarabbi çarpılacağız da yapın.
Şifa.
<laughs>
Bre vicdansız oksijen makinasına yapılır mı bu?
Sardırdın abileri görmedin.
Şifa Hatun.
He?
Şifa Hatun, Şifa.
Sıçtı amına.
Oksijen makinasına mı osuruyor?
Evet.
Ananı sikeyim. <laughs>
<laughs>
Oksijen o da onu çekiyor orada ya. Ananı sikeyim.
En op pistool, gast!
Ay.
Bey, fotoğrafını attım burnumun. Gördünüz herhalde. Nasıl yaparız? Ol- olur mu? Nasıl, nasıl olmaz? Ne? Ben senin burnunun amına.
Ona benziyor. Artık millet ya, bu benim şakam ama.
Yavaş yavaş abi hayran ara sokaktasın.
Oha.
Ya keyiftir bu arada.
Oha.
Edebiyat hocası yüzünden sınıfta kalmışımdır o sırada ben.
Lan bana bak. Şş, oğlum bak senin ananı avradını sikeceğim. Duydun mu lan beni? Eğer ben kuzeysem senin yatırıp ananı avradını sikeceğim. Duydun mu lan beni? Ha?
Abi kuzey güneyde küfür edilince hiçbir şey yok. Biz burada bir kere amına koyayım diyoruz, ağzımızdan kaçıyor. Yerden yere vuruluyoruz amına koyayım. Ben anlamadım ki bu işi.
Oğlum bak seni pişman edeceğim. Seni pişman edeceğim lan. Lan duyuyor musun beni oğlum? Seni ben pişman edeceğim. Bak senin canını okuyacağım. Eğer canını okumazsam cümle alemde gelsin benim suratıma sıksın lan. Şunu al. Al.
Aslanlar gidiyor aslanlar.
Abi bu çok iyi ya.
Ay amına koyayım yapacağın işin senin pezevenk.
Ay ananı. Eyvah be ya.
Aynen öyle. Ne ne? Bu ne
Oğlum bir insanın B T S fanı sevgilisi olması yani biz kaç yaşında sevgili olmaya başlıyoruz amına koyayım ya. Allah Allah mizah yapan çocuksun.
<laughs>
Bütün ekibi koymuş, tamam lan izleyeceğiz videolarını amına koyayım.
Ben de varmış.
Cepteki iki yüz lirayla masa almışımdır. Evdekiler kızmasın diye yanlarında övüyorumdur.
Masasını oh yeah temizlenmeyi hak ediyorsun falan.
Jigololuk ilk günümde yaşlı teyze ağzına sıçtı.
Git oğlum öyle şey mi olur lan?
Ya.
Yavşak captionları iyi hazırlıyor ha. Kafası çalışıyor yani.
Lan siktir git oğlum öyle şey mi olur lan?
Ya sikerim ama seni ya. <laughs> Bir on tipimle on on kızı tavlayıp buluştuktan sonra agaların yanına okey'e dönmeye giderken <laughs> amına koydum bu ne?
Abi burada sana laf sokmuş ama.
Amcık onu dedik ya işte. Bir on tipim ya burada bir on tipli olan benim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Oğlum sizi de Allah yaratmadı mı lan?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Tipimde ne var lan? Tipimde ne? Kafam dağılıyor tamam mı? Amınıza koyayım lan. <laughs> Tolgan Savaşı. on beşinci ay kutlu olsun. Tipimde ne var lan? Tipimde ne var? Amınıza koyayım. Ama burada çok şişmanım ya. Çernobil patlaması sonrası örümcek. Abi sen yirmi üzeri olsun. Ay canım benim, teşekkür ederim. Estağfurullah.
Oğlum kim onu örümcek?
Bu var adamı ısırsa Venom olursun amına koyayım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Buyurun bulun Mert abi hoş geldin. Mert abi de e e vaka vaka e e. Mert abi hoş geldin. Şimdi zayıf mısın? Ya o kadar şişman değilim be İpne, niye böyle yaptın? Oğlum benim özgüvenimi düşürmeyin ya.
Zayıfsın abi.
Çok kötü bir şey olacak.
Ya ah.
Uyandıktan sonra yarım saat karşı. Ya sizin var ya dünyanız...
O ne abi?
TikTok'ta bir tane kızan vardı, hatırlıyorsunuz mu chat? Ben vampirim diyordu amını siktiğimi. Hatırladınız mı kızanı? Abi nasıl hatırlamadınız? Lens takmıştı böyle gözlerine kırmızı renkte.
Ha yüzüne makyaj falan
Makyaj yapıyordu, ben gerçekten vampirim diye girdi.
Evet, evet, evet.
İki sezon izlemiş amına kodum, alacakaranlık gelmiş bize buraya ben vampirim diyor amına kodum. Oy klas.
Fena hareket.
Maske de yok.
Botrep Iron Oğuz.
Herkes okumaya çalışıyor.
Abla.
Hayır.
Alır mısın benim sosisi?
Oha. Uygulamayı silecek ama.
Aynen. Sildi. Hayır ya. Oo. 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 Oo.
İşte yakınlarında.
Lan nereye gidiyor?
Hala gidiyor. Bence vurdu kaçıyor.
Evet. Çek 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 çek. Korkma. Korkma Gizem. Yavaş yavaş ayı yavaş. Ha? Yukarı. Kız yukarı. Allah Allah. Kız çeksene yukarı. Ya seni.
Bu ben amına koyayım.
Sigarayı da bırakmıyor.
Bana para gönder diye dua et.
Allah'ım bize de para ver.
Ya hak.
Siktir lan.
Ya böyle bir şey mi olmuş?
Vaftiz.
Amına koyduğumun oyunu. Bu oyundan nefret ediyorum.
Ne oyunu bu?
Allah'ım bana abonelik gönder.
Alt F dört.
Allah'ım bana abonelik gönder.
Anasının amı olmuş.
Bu video bu. Size dediğim bu. Ukrayna Türkiye'den <laughs> yardım istiyor. Bunu iyi izleyin.
Anasının amı olmuş. Dolar sana aldı başını gidiyor. Türkiye'nin hali belli kardeşim. Benim durumumu da biliyorum. Ben çöpten kağıt topluyorum kardeşim.
Bu acıyı tadan var mı? Ne acısı bu? Oğlum sese ne yaptın?
Sese ne oldu ya?
Bro.
Telif yemiş sanırım abi.
Ey. Ay. Evet. Böyle şaka olmaz ya.
Bu harbiden bu orospu çocuğu. Bu o kuşağı şakası baba. Bu o kuşağı şakası çetim.
Hiç hoş değil.
Ne yapıyor ya? Hasan. Hasan. Hasan.
Minibüste koluna yanlışlıkla çarptım. Mavi saçlı dövmeli feminist kız yüzüme <laughs> sıkıp lüme tekme atacak. <laughs> Tövbe yarabbim ya. Sahurda ezan okunmadan beş dakika önce.
Ee, bir info verebilir miyim?
Ver.
Bunu sonuna kadar yiyor abi, izliyoruz biz de. Yani sardırabilirsin.
Oğlum nasıl, neresine yiyor hepsini o?
<laughs> Evet yiyor abi. Maalesef yiyor.
Bir tane tek spagetti yutsa yetecek ona zaten. Menü nasıl baba? Makarnanın yanına ıyar.
Mis.
Mukbang.
Sağlıklı besleniyor.
Bu da tatlı mı? Gofret. Hoş beş.
Abi ne yapıyorsun? Ders zorluk yapayım abi. Ha, iyi dersler abi. Teşekkür ederim. Sana da iyi dersler.
Ayaklarını yalayabilir miyim?
Ya sik amına git, niye yalıyorsun sen ya? Allah Allah, çek silah çekip ayaklarını yalayabilir miyim ne ya? Ne, ne kadar sapık bir nesil oldunuz siz ya?
Bir daha sormayayım.
Ananı sikeyim.
Elim karıncalaştı.
Ananı sikeyim. Oo.
Ben kimseye yalan söylemem. Ben beş vakit namaz kılıyor falan değilim. Ama her gün Allah'a şükür on beş yaşından beri cuma namazı kılıyorum.
Ya.
Arkadaşlar yeni e, taşınacağım evim, kendi evimize geçtiğimiz zaman evin bitişiği cami lan. Ben de cumalara gitmeyi düşünüyorum. Yani birden beş vakit ağır gelir de.
Abi.